Oh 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 maşallah gelin hanım. Sevdiniz galiba, koyayım ben biraz daha.
Ay, çok pardon, ben dalmışım, çok acıkmışım.
Hı. Dayanamadı, ekledi. Bu Fatoş var ya, hepimize kilo aldıracak ha.
Aşk olsun, bana mı dediniz?
Yok canım, sana ne diyeceğim? İyi misin sen?
Ay, o kendine baksın ayrıca Fatoş.
Neyim var benim?
Yani göbeğin etrafında bir simit.
Hadi canım oradan, hiçbir şeyim de yok.
Abi bir şey desene ya. Futbolu bıraktıktan sonra bir formdan düştün. Yalan yok.
Aslı, Selçuk abim çok hızlı futbolcuydu. Yani bir ara kimse hızını kesemezdi.
Geç dalganı sen. Bu hafta spora başlıyorum. Artı diyet. Anne sen de lütfen börek falan yapma.
Merak etme, bir süre börek yapmam zaten. Maşallah iştahın çok yerinde kızım, afiyet olsun.
Çok sevdim yemekleri. Çok da acıkmışım.
Farkında mısın, son günlerde cildin de çok farklılaştı. Çok parlak. Ablana bir şey mi yaptırıyorsun yoksa?
Aslında hep yaptırdığım şeyler. İşe yaramaya başlamıştır tabii.
Alanur şu katıklıdan bir uzun.
Efendim?
Affedersiniz. Dilim sürçtü.
Tabii. Dil sürçmesi.
Alanur Hanım'ın artişokları evde devam ediyor.
Alanur şu katıklıdan bir katıklıdan.
Senin yalan üzerine kurduğun o mutluluk balonu var ya, ben onu patlatacağım. Sen benim hayatımı çaldın ya, ben de senin hayatını zindana çevireceğim. Huzurunu, düzenini, maskeni, hepsini alacağım. Hani sen çok iyi bir anne, çok iyi bir eşsin ya. Senin gerçek yüzünü herkese göstereceğim.
Seher otur lütfen. Gel. Son zamanlarda olanlar, olayların buraya kadar gelmesi, bir sürü saçma şey yaşadık. Hepsi anlamsız.
Öyle.
Özür dilerim. Diyecek bir şey bulamıyorum.
O kadını görmek bu kadar mı bulandırıyor kafanı?
Seher yapma. Saçma eski bir mesele geldi soframızın ortasına düştü. Çocuklar bir yandan, sen bir yandan.
Alanur bir yandan.
Alanur yok Seher. Yok Alanur. Dil sürçmesi o kadar.
Dil aklındakini sürçermiş.
Bunca yıldan sonra masada Alanur sayıklayacak bir adam olduğuma inanıyor musun?
O kadının lafına bile tahammülüm yok. Yok. Artık neye inanacağımı bilemiyorum.
Özür dilerim. Affedersin.
Bir kez daha soruyorum. Hala seviyor musun onu?
Kaç kez hayır dedim.
Peki. Beni seviyor musun?
O ne biçim söz Seher? Bunca yıldır benim karımsın. Çocuklarımın anasısın. İnsan hayat arkadaşını sevmez mi?
Ne seviyorsa doğrudan söylemez mi? Bunca yıldır hiç senden duymadım da.
Ben dile getiren bir adam değilim. Ama seni seviyorum.
Bundan sonra artık yavaştan söylemeyi ve göstermeyi öğrenirsin. Hepimiz için yorucu bir gündü. İyi geceler.
Seher.
Lütfen.